Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve maç başladı. İlk tercihi süper güç oldu. Süper, süper, süper güçle attı. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Sürekli doksanı görüyor. Güzel bir kafa vuruşu. Havadan vurdu. Gol! Güzel çıkardı. Gol! Top ağlarla bu. Sub-Zero misali bu. Buzun üzerinden mükemmel bir gol. Her şeyi kurtarıyor. Skor üç iki. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Top aniden büyük kafa kullandı. Süper güçler hala var. Gol, gol, top filelerde. Golü engelledi. İyi vurdu. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. kırk beş saniyeyi geride bırak. Süper bir gol. Ateşli top basıldı. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Fark çok az. O da ne? Kale buzlandı. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Bunu da kurtardı. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. Maçta yavaş, top kendi ağlarında. Süper güçler hala var. Direkleri dövüyor. Top fitili ateşlendi. Gol, bomba patladı. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Havadan vurdu. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Şansını kafayla denedi. Oyuncu dondu. İşte bu kadar. Alta doğru vurdu. Topu bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Son saniyeler. Sahada çivi gibi çaktı. Rakibinin altından gol peşinde. Düdükle birlikte maç bitiyor.